Merhaba arkadaşlar, yepyeni video ile karşınızdayım. Bugün bildiğiniz gibi <clears throat> bir nokta yedi sürümü geldi ve hiçbir config ve grafik düşürücüler çalışmıyor arkadaşlar. Bunu size çözümünü göstereceğim arkadaşlar. Hemen çıkıyorsunuz P U B G'den Play Store'a giriyorsunuz arkadaşlar. Hemen giriyorsunuz şuradan. P G T Pro yazıyorsunuz arkadaşlar. Bakın. Şu paralısını indireceksiniz arkadaşlar. Bakın. E, zaten indirme linkini de vereceğim. P G T Pro arkadaşlar. Şu normali çalışmıyor. Normalde sizde on altı T L falan isteyecek. Bunu alacaksınız arkadaşlar. Kesin yani çalışması için. Hatta benim
Buz Diyarı yedi seviye hesap varmış.
Hatta benim, e, cihazım otuz F P S arkadaşlar. Bak gördüğünüz gibi Oppo Reno dört Lite'de araştırabilirsiniz de arkadaşlar. Bakın böyle çıkacak. Ayarlar, grafik yüksekte görüyorsunuz ama bakın F P S'e bakın. Bakın dur şimdi. Bakın elli üç, altmışa yakın veriyor arkadaşlar, gördüm. Maçta daha iyi bakın. Görüyorsunuz mu? Videomuz buraya kadar da abone olup like atmayı unutmayın.